Tabii ki.
Bir Ilgaz'a da detay sorular soralım.
Tabii tabii tabii.
Varsa senin de sorun Okan, senin de Savaş.
Tabii tabii.
Şimdi Ilgaz da bu ülkede çok önemli bir kulüpte e, e, görev aldı. Bursaspor'da görev aldı hatırlarsınız. Ilgaz'a bir danışalım. Şimdi Ilgaz, sevgili Ahmet Selim Kul listeyi buldu. Güzel, iyi bir liste. Detaylı bir liste. E, Birçok oyuncu var orada. Stoperler, kaleciler, orta saha, forvet. E, hakikaten güzel bir liste bu. Derinlemesine bir liste. E, sen de aynı görüştesin yanılmıyorsam.
Ya evet, yani e, oyuncu havuzu gerçekten iyi bir oyuncu havuzu. Hatta Türkiye'deki değil sadece e, Avrupa'daki çoğu takımın da e, ağzını sulandırabilecek bir oyuncu havuzu ama hani buradaki bazı oyuncuların e, Türkiye'ye gelme ihtimali nedir dersen e, oldukça zor. E, çünkü bazı oyuncular daha yeni transfer yaptı ve veyahut da iki bin on dokuz yirmi sezonunda e, ciddi rakamlara başka kulüplere e, geldiler. E, o noktada biraz sıkıntı yaşar. Tabii ki bu oyuncu havuzu derken bunu bir de oyuncu tiplemesi olarak da değerlendirmek gerekiyor. Demin o e, tatlı tartışmanızı, fikir e, tartışmanızı da dinledim. E, hani e, öncelikli olarak şundan bahsetmek gerekiyor belki de. Sportif direktör, e, yeni teknik direktör belli olduktan sonra gelecek ve listesini sunacak. Bizim elimizde bir oyuncu havuzu var. Mutlaka bununla da sınırlı değildir. Bu çok daha geniş bir listedir. Onu da e, ifade edelim. Burada çünkü çok can alıcı e, isimler var. E, yeni teknik direktör gelecek, bu oyuncu havuzuna bakacak. Bu sadece oyuncuların isimleriyle ve veyahut da işte sadece kaç dakika süre aldılar, e, ne kadar asist yaptığı, maç içindeki e, performansı, genel sezon performansı nasıldı diye değerlendirilmez. Muhakkak e, yeni teknik direktör ki muhtemelen Erol Bulut olacak Fenerbahçe'de, e, kendisinin oyun planına göre e, bazı özelliklerini isteyecektir oyuncuların ki bu oyuncu izleme programlarının içinde çok e, detaylı şekilde mevcut zaten. Kulüplerin kendi e, Insta veyahut da Wyscout gibi e, sistemlerden faydalanıyorlar. E, Nedir bu mesela? Atıyorum stoperinin e, orta sahaya kadar e, show up, yani kendisini göstermesini, rakip e, pivot santrofor veyahut da rakip santrofora göstermesini isteyecek. Orta sahaya kadar çıkmasını isteyecek ve veyahut da belki bir kanat oyuncusunun on metre, yirmi metre, otuz metre hızlanmalarını e, görecek. Ben şu seviyede istiyorum, esasında bu böyle değil diyecek. Orta saha oyuncusuna göre oynayan kanat oyuncuları vardır ve veyahut da kendisi bireysel özelliklerini çok daha iyi yansıtan kanat oyuncuları vardır. Ona göre bir e, rapor sunacak ama E, genel olarak e, buradaki e, bazı isimlerin transfer edilme ihtimali e, oldukça düşük. E, onu bir kez daha söyleyeyim. Ben de önümdeki listeden bakacağım. Çünkü e, liste e, sevgili Ahmet Selim Kul e, ve e, Ercan e, bana da e, yollamışlardı. Hani burada transfer edilebilir oyuncular kimlerdir? Onun üstünden bakmak gerekiyor. Öncelikli olarak West Ham'lı oyuncular üzerinde durmak gerekiyor. Çünkü David Moyes, benim geçen gün okuduğum bir habere göre Sebastian Haller, Arthur Masuaku gibi isimlere gelecek olan teklifleri değerlendireceklerini ifade etmişti. Bu işte İngiltere'deki bütün o transfer dedikodularında da vardı. Bunlar daha olasılıklı oyuncular ve veyahut da Everton'ın Schalke'ye kiraladığı sağ bek var mesela burada, Jonjoe Kenny. Ama ona da West Ham United'ın bir ilgisi olduğu söyleniyor. Çünkü orada Seamus Coleman sakatlandıktan sonra önce başka bir stoperi sağ beke çekmişlerdi. Daha sonrasında bu Kendisine e, Jonjoe Kenny e, süre bulmuştu ama geçtiğimiz sezonu Schalke sıfır dörtte geçirmişti. Yani burada olasılık olarak birazcık daha kulüplerin gözden çıkardığı isimler var. E, çünkü hani genel olarak mesela stoper e, şeyine bakıyorum, listesine bakıyorum. Robin Koch, Freiburg'un Alman milli takımında çağrılan oyuncusu ki sadece stoperde değil, genellikle bazen e, ön stoper diye adlandıracağımız o ön libero pozisyonda da e, oynatıyorlar e, oyuncuyu. E, devre arasında hatta ve hatta Ralf Rangnick Milan'a giderken Robin Koch'u da götüreceği söyleniyordu ve devre arasında Leipzig'ten de yirmi milyon euro istemişlerdi. Bu şimdi Türkiye gerçekliklerine e, uygun bir e, transfer değil genel olarak e, bakmak gerekirse. Tabii ki burada Freiburg'un e, genel bir, bir bakışı e, değiştiğimizde işte Waldemar Alton var. O bildiğim kadarıyla Stuttgart'ta çok ciddi bir bedele transfer yaptı. Eğer son anda yatan bir transfer değilse. E, Todibo zaten yine kiralık oyunculardan bir tanesiydi. Bir, yanlış hatırlamıyorsam Schalke'de oynuyordu. Hani bu sene geçtiği on dokuz yirmi sezonunda kiralanan ve tekrar kiralanması gündemde olan oyuncular üstüne e, belki gidebilir. Yani sol bek bir bakıyorum işte Arthur Masuaku, West Ham United'ın oyuncusu. Bu e, işte David Moyes'un gözden çıkardığı ve veyahut da teklifleri e, dinleyeceğini söylediği e, sol bek oyuncusuydu. Hani Pervis Estupiñán, e, Watford, e, Udinese ve e, Granada. Bu üçlü aynı ailenin, e, o aynı aileye e, sahip bir e, kulüp yapısı var orada biliyorsunuz. Estupiñán hani resmen e, La Liga'da underrated oyunculardan birisiydi. Almak çok zor hakikaten ki ben Premier Lig'de kalacağına inanıyorum onun bir şekilde. E, Tim Leibold, Hamburg. Hamburg son haftalardaki pandemi sonrasındaki kötü performansıyla Bundesliga'ya e, çıkmayı e, garantileyemedi. Hatta Bundesliga'ya çıkacak diye bakılırken resmen e, play-out'un da e, dışında kaldı. E, Tim Leibold yeni transferdi. Hamburg'un yeni transferiydi ve e, inanılmaz bir performans gösterdi. on altı asistle e, yanlış hatırlamıyorsam e, sezonu kapattı. Pandemi sonrası ben tekrar bir e, takımları izlerken e, dikkatimi çekmişti. E, Asamoah zaten e, Türkiye'deki son üç yılda dört yılda özellikle bütün e, şampiyonluğa oynayan takımların sevgilisi biliyorsunuz sol bek olarak. Bir ara Galatasaray peşine düşmüştü. Geçen sene Fenerbahçe alacaktı. Tekrar bir Asamoah ilgisi olacak gibi e, gözüküyor. Hani orta sahaya bakıyoruz. E, orta sahada Enzo Le Fée, Lorient'in oyuncusu, e, Fransa e, Lig bire çıktı Lorient kulübü e, ve Fransa Lig birde muhakkak daha farklı bir piyasaya sürmek isteyeceklerdir. Zor, alınması zor oyuncu özelinde bakmak gerekiyor. Hani Udinese, Seko Fofana biraz daha e, bana yakın geliyor e, bu bağlamda Türkiye'ye transfer e, konusunda. E işte hani kenar oyuncularına bakıyoruz, kenar forvetlere bakıyoruz. Marcus Edwards, Vitória Guimarães'e geldi ama Wolverhampton'daydı, e, geldi, muazzam bir performans gösterdi. Yeni transfer. Ben e, Vitória Guimarães eli de çok rahat bir kulüptür. Zamanında Porto ve Benfica'ya sattığı oyuncular yüzünden e, ciddi transferler yapabilen bir kulüp. Hani işte Guimarães deyip e, oradan alırız diye bakmamak gerekiyor. Çok zor şartlarda oradan oyuncu çıkartabilirsiniz. E, Yasin Brahimi daha önce Türkiye'nin de gündemiydi. Yanlış hatırlamıyorsam yine e, hani bir iki senelik ve hatta üç senelik yirmi yirmi beş milyon euroluk bir rakamla e, gitti Al Rayyan kulübüne. O zor. E, Chidera Ejuke, Heerenveen'in oyuncusu, onu Norveç'ten aldılar. E, ki a, Z, e, Kosovalı Zeneli'yi satıp almışlardı onu. Onun piyasası sekiz dokuz milyon euro e, civarlarında. Hani burada olabilme ihtimali olan oyuncular ya Reiss Nelson olabilir. Arsenal ki daha önce yine onu e, kiralamıştı. E, Julian Nagelsmann'ın Hoffenheim'ına. Belki onu tekrar e, kiralama ihtimali olabilir e, Arsenal'ın. E, Reiss Nelson üzerinden bahsediyorum. Musa Djenepo geçen sene zaten on altı milyon poundluk bir transferle gelmişti Southampton'a ki Southampton kullandı. Hani az süre almış olmasına rağmen ciddi katkı verdi gol ve asist anlamında. Orası da biraz zor. Ee, hani şurada belki Queen's Park Rangers'taki Bright Osayi Samuel enteresan bir oyuncudur. Belki e, çoğu futbol severin tanımadığı bir oyuncudur ama e, kenarda oynarken ve özellikle sağ kenar o, e, forvet olarak e, oynarken etkili bir oyuncu. İçe kat eden, sol ayağıyla şutları çeken bir oyuncu. Ha, forvet attı. Orası bambaşka. Hani Musa Marega'dan bahsediyoruz. Tiquinho Soares'den bahsediyoruz. Zor ama belki Sebastian Haller ve veyahut da Dinamo Zagreb'deki Bruno Petkovic, Hırvatistan milli takımının da e, güncel santroforu o olabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki oyuncuların e, transfer bedeli veyahut da market bedelleri ne civardadır? E, o konuda çok e, derin bilgi sahibi değilim.
Teşekkür ederiz sevgili Ilgaz'a. Birazdan son sayfaya programına da dahil olacak. Aspor yorumcusu Ilgaz, orada da muhtemeldir ki bu konu gündeme gelecektir.
Ilgaz Çınar da aynı benim söylediklerimin benzerini söyledi. Şimdi Emre Belözoğlu'nun ben çok genç oyuncular araştırdığını biliyorum. Gerek Türkiye'den gerek yurt dışından. Şimdi isimlerin hepsi hakikaten birbirinden önemli. Eğer bir kulübün scout ya da scoutları çalışıyorsa bunları izlemek için, bu isimleri izlemek için oraya gidip masraf ediyorlarsa boşuna masraf ediyorlar.
Evet.
Ben burada Ahmet Selim Kul'un tekrar istismarı var. Bir de olabilir, beş de olabilir dedi bu isimler arasında. Buna bir şey demiyorum. Yani Fenerbahçe eğer scout gönderip bir oyuncu izlemişse Elif Elmas gibi isimleri bulması lazım. Bunlar zaten hem bilinen hem de maliyetli oyuncular. Bunlar için bir scout e, tutup ya da scout'un gidip İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da, bu, Fransa'da, Rusya'da bu isimleri izlemeye gerek yok. Hepsini bugün televizyonda da izleyebiliyoruz.
Televizyonda da izleyebilirsin.
O yüzden ben e, bu isimlerden yani kaç kişi olur, belki hiç olmaz, belki bir olur, belki beş olur ama scoutların izlemesi gereken böyle Elif Elmas gibi oyuncular, hem gelecek vadeden oyuncular. Scout dediğim bunu izler, öyle değil mi sevgili Okan?
Kesinlikle.
Scout'un amacı kimsenin bilmediği isimleri bulup çıkartmaktır yani.
Visca, Nwakaeme, mesela Atiba, bu tarz oyuncuları bulacaksın ama unutulan değil yani.
Unutulan isimleri.
Gelip hakikaten Visca gibi, Nwakaeme gibi, Atiba gibi o seviyelerde takımlarına katkı sağlayabilecek oyuncuları bulman lazım. Şimdi bu oyuncuları senin söylediğin gibi aynı aynı şeyi konuşuyoruz. Farklı cümleler kurmaya çalışıyoruz işte. Ya bu oyuncuları bulmak kolay değil. Şey kolay açıkçası.
Alanyaspor'da Bakasetas bu sene mesela çok başarılı bir sezon geçirdi.
Televizyonda izleyebilirsin.
Çok da iyi oynuyor. Şimdi bakıyorsun işte Asamoah dedi. Geçen sene Galatasaray'ın gündemine geldi. Olmadı. Hep maliyetli oyuncular yani.
Bir Alanya dedim, verelim bir kırmızı Alanya ile ilgili.
Verelim. Alanya'da final oynadı.
Verelim mi?
Onları da tebrik edelim.
Tebrik ederim.
Finalde iyi futbol. Bu zamana kadar güzel geldiler.
Verelim. Alanya Spor'la ilgili kırmızı.
Akdeniz ekibi Bayram Bektaş'ı gündemine aldı sevgili seyirciler. Bayram Hoca'yı listesinin ilk sırasına aldı. Aytemiz Alanyaspor. Bu haberi de sizlerle paylaşalım kıymetli izleyicilerimiz. Ee, hakikaten <clears throat> yönetimiyle, camiasıyla, oyuncu kadrosuyla, değil mi Okan? Hep burada yayınlarda hep dile getirdiğimiz şey.
İyi bir kadrosu var, evet. Evet.
Sayın Başkan'ın da hakkını teslim edelim. Sayın Çavuşoğlu'nun, Hasan Çavuşoğlu'nun.
Şenol Hoca'nın Şenol Hoca'nın ekibindeydi.
Evet.
Ee, Bayram Hoca'yı da severim. Genç, teknik adam, futbolcu psikolojisini çok iyi bilen, Beşiktaş'ta da çok uzun yıllar görev yaptı, iyi işler yaptı.
Enerji.
Teknik adam olarak da daha önce Göztepe'de de e, tanıdık, bildiği bir camiaya e, işler yaptı. Şimdi Alanyaspor yarışın içinde olan, bu sene beklentiler yükseldi, Avrupa'ya gidiyor. E, Şenol Hoca'nın da hem izleme komitesinde hem de ekibinde olan bir isimdi. Tolunay Hoca da aynı şekilde milli takımda yavaş yavaş milli takımdaki unutulanları mı diyeyim artık ya da göz arkasında kalmış olanlar herhalde tekrardan saha içine sürekli olarak dönecekler gibi gözüküyor. Hayırlı olsun Alanyaspor camiasına da.
Yeni jenerasyon oluşuyor farkındaysanız.
Olması da lazım.
Ama kesinlikle katılıyorum, artık doymuş insan.
Bak çok iyi teknik adamlar geliyor.